Fabrikanın gerisinde ne kadar boşluk var?
2 dönüm yeter mi?
Rahat, eğer daha büyütmek istenmezse.
Bu işin mahrem olduğunu söylemeye lüzum yok değil mi?
Bir iş projesi devlet sırrından farksızdır Mustafa Niyazi Bey.
Rahatsız etmiyorum ya.
Hayır, buyur, buyur Tevfik Bey. Ayşe'yi görmüşsün.
O atı da gördüm.
Nasıl?
At değil kuş mübarek. Bilekleri, sarısı, boynu... Yok canım, anlatılmaz.
Birazdan beraber gideriz görmeye.
Gideriz. Bir şartla. Oradan kulübe. Biraz paranı almadan bırakmam.
Oldu.
Ah, hepinizi burada bulduğum iyi oldu. Şunlara bir baksanız. Bu biraz frapan. Bu da ağır başlı. Ya bu nasıl? Aa, sonra da bu var, çocuklar için. Şu ikisi de başka.
Ne dersiniz Aydın Bey?
Ben konuşmasam iyi olur.
Niye? Ben hiçbir şeyden çekinmem.
Bunlar nerede satılacak?
Şimdilik Kıbrıs'ta tabii.
İyi öyleyse. Bakın ne yapmış adam.
Ne yani, yaban keçisiyle Fenike gemisi mi çizeyim?
Onu demek istemedim tabii. Ama etrafınıza bakmasını öğrenin dedim. Bu memleketin de kendine göre çizgileri var demek istiyorum.
Affedersiniz ama Paris'teki hocam der ki, insanlar...
Paris'teki hocan insanlar derken Fransızları anlar. Ve de Fransız olmaya özenenleri. Ben konuşmasam iyi olacak demiştim. Özür dilerim.
Sen ona bakma kızım. O bu işten anlamaz. Kabahat bende.
Onun sözlerine kim kulak asar? Yok makine, yok üretim. Bildiği bu. Sanat başka şey. Masaları ne zaman ısmarlıyoruz?
Hepsi yakında olacak. Çerçeveler, boyalar, yardımcıların. Az sabır. Şimdi bize müsaade. Biz babanla biraz...
Yemeği beraber yemeyecek miyiz?
Mustafa Bey'in dediğini duydun kızım. İş. Halana selam.
Sizi kırmak istemezdim. Özür dilerim. Gittiler. Yalnız kaldınız.
Size ne bundan?
Sizi yemeğe götürebilir miyim? Bağışlanmam için. Başka bir şey için değil.
<laughs> Bağışlandınız.
Teşekkür ederim.
Değmez. Yani teşekküre değmez, bizim burada böyle denir.
İşte böyle, çizgilerinizde konuştuğunuz gibi olmalı. <laughs> Tövbe tövbe, hemen gitsek iyi olacak.
Oo, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nerede ötekiler?
Biz yalnız geldik baba Hüseyin.
Ha, iyi ettiniz. Şöyle geçin. Bu açmış hala duruyor.
Nasılsın kızım?
Şükür Turgut Reis, iyiyiz.
Daim olsun. Daim olsun. Ben şimdi gelirim.
Ben de şöyle bir gelen olsa da beraber kafayı bulsak diyordum. <laughs> Hadi şerefe.
Şerefe, sağlığınıza.
Sağlığına.
Bulunmaz şarap. Ama bende çok var. Geçen de iki fıçı daha aldırdım. Zorla. Burada bizimkilerden birinin bağı var. Ben kendim yaptırdım. Siz içmeye bakın, ben gene gelirim. Ne yiyeceksiniz?
Bu sana kalmış bir şey.
Ha bak orası doğru. Hele bir bakayım. Nedir ya o?
Bıraksana çocukları.
Ne olmuş çocuklara?
Senin palavralarını dinlemeye gelmemişler ya. Birbirlerine diyecekleri vardır. Baş başa bir yemek yemeye gelmişler.
Ya.
Ya ya.
Güzellik tanrıçası Afrodit, bir efsaneye göre bu kayanın dibindeki köpüklerden çıkmış bir istiridye kabuğu içinde. Ve insanlara nerede olursa olsun, güzelliğin ve aşkın ölümsüz olduğunu öğretmiş.
Güzelliğin ve aşkın ölümsüz olduğunu.
Hala Sultan Türbesi. Osmanlı mimarisi, kendine has üslubu ile burada ölen peygamberimizin alası, Ümmül Haram'ın mezarını bu türbe ile abideleştirmiş. Bu gotik kilise, ana yapısına dokunulmadan ilave edilen bir tek güzel minare ile camiye çevrilmiş. 14. yüzyıldan kalma bir altyapı bu Türk evi, Türk mimarlarının inceliğini ve ustalığını gösterir.
Issız dağların doruğunda, kalın duvarları, burçları ve silahlarıyla dış dünyadan kopmuş bir şato. En kapalı bir ortaçağ yaşantısında da olsa, aşk her yerde vardır. Güzel muhafız subayına kavuşamayacağını anlayan kraliçe, kendini bu pencereden atmış ve ölümde ölümsüzlüğü bularak Afrodit'in öğretisini bir daha kanıtlamış.
Ölümde ölümsüzlüğü bularak.